Merhaba arkadaşlar, ben Sinan. Yeni bir oyun ve inceleme ile birlikteyiz. Streets of Rogue'u, Sokak Haydutları mı, Haydutlar Sokağı mı, <laughs> öyle bir şey artık Türkçesi. Psikopat bir oyun arkadaşlar ve çok ama çok erken erişim bu. Ee, indirme linkini ben aşağıdan sizlerle paylaşacağım arkadaşlar. Şu an için ücretsiz indirebilirsiniz. Sanırsam daha sonra Steam'de, burada Steam yazmış, ee, Steam'de çıkacak, seneye çıkacak. Daha bir yıl falan var. Buradan tıklıyoruz arkadaşlar. Start New Game. İki kişilik falan da oynanıyormuş. Herhalde bu tek klavyeden iki kişi gibi falandır. Emin değilim. Belki localhost falan multiplayer de olabilir. Abi multiplayer süper olur bunun ya. Karakter seçebiliyoruz <laughs> arkadaşlar. Şöyle <laughs> Soldier Rambo. Rambo mu yapsak? Senin ten rengini açık yapalım. Abi süper ya. Saç rengini değiştirebiliyoruz. Vay, yeşil. Aa, <laughs> saçma sapan oldu. Aa, top sakal yapabiliyoruz. Güzel. Siyah yap. Bunu siyah yap. Aa, mis, süper oldu. Buraya tıklayabiliyoruz ya da E'ye basabiliyoruz. Accept deyince başlıyor arkadaşlar. Ee, kullanılabilir itemler otomatik olarak senin hotbar'a yüklenir diyor. Q'ya bastığınız zaman arkadaşlar şu şekilde inventory açılıyor. Ee, burada kısa yolları <laughs> görebilirsiniz. Hangi tuş neye yarıyor diye. Burada biraz öğretiyor size. Çünkü oyun böyle daha tutorial falan tam hazır değil galiba. İleride tutorial'ı da olacak. Şöyle bir dungeon arkadaşlar. Şöyle bir harita yaratıyor ve bu haritayı her seferinde rastgele random yapıyor. Çok güzel. Ee, elimizde silahımız var mı? Oha, Uzi var lan. <laughs> Her karakteri seçtiğinde karakterlerin farklı farklı yetenekleri var galiba arkadaşlar. Vallahi bak. Çünkü bazı karakterlerde değişik silahlar çıkıyor. Her karakterde de olmuyor. Ben de yeni yeni keşfediyorum. E'ye basalım. Kapı aç. Oha! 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 Lan! Lan çok pis vuruyorsun. Arkadaşlar elinde sopa var. Sopayla çok pis vuruyor bize. Hop. Oh. Öldürdük. Ne kadar canımız gitti? seksen altıya yüz yirmi. Sen bunu sen bunu ye. Sağ tıkladım, yedi. Ee, <laughs> muz kabuğu verdi ya. Bu ne lan? Ha, tamam, o indirdiğimiz. Sopasını da aldık. Bu arada silahla niye ateş edemedim ki ben orada? Neden bilmiyorum. Silahla ateş edemedim. Ha, hotbar'a tu- tuşuna basmam gerekiyormuş. Tamam. Tamam, şimdilik sopayla idare edelim. Seni açalım, kurtaralım buradan. Anahtar aldın mı? Ee, yüz K anahtar almışım. Güzel. Oğlum insan bir teşekkür eder lan. Place detonator. Bomba koyup patlatabilirim bu arkadaşı. Üstümde bomba var, tamam mı? Ee, ama ama yapmak istemiyorum. Çünkü e, belki değerli bir şeyler bulurum bir yerde.
Computer. Read mail. <laughs> Mailleri okuyabilirim. Open doors. Oğlum buradan tıklayabiliyormuşum ya anahtarı kullanmadan. Neyse açtık, onu da kurtardık. O da hiç teşekkür etmedi. Ne kadar ne kadar vurdum duymazsınız ya. Kapıyı açtık, girdik. Sen necisin? Bilim adamı. Sen necisin? Bar, barmen. Hey barmen, bana bir bira. Buy from shop'tan. Boş ver. Shot shot shots. Ne içersin kardeş falan. Böyle rastgele oluşuyor ya. Çok güzel. Oha. Slave Master. Köle köle ust, köle ustası falan diyor. Köle satıcı. Abi elinde balta var ya. Ohohohoho. Bira bas. Uuu. O öldürdüm valla. Kılıç aldım. Balta aldım. Arkadaşlar bunlar bayağı işe yarayacak, bakmayın. Kılıç ve baltayı kullanırım. Bir de her şeyin kullanma limiti var. Mesela bu yüz e, tıklama şeyi var. Bunun altmış, bunun otuz altı kaldı falan. O yüzden şimdi kılıca geri döneyim. Aynen. Budur. Kö- köleleri de serbest bıraktım arkadaşlar. Köleleri kurtardım. Oyun şu anda tabii böyle hani ödüllendirme mekanizması tam oturmamış. Çünkü daha çok yeni. Böyle kapı çalabiliyoruz bazen. Kapı çalıyoruz ama kapıyı açacak. Mesela bak bunu rescue diyor. Bunu kurtar diyor. Görüyor musunuz? Mesela buraya başka bir giriş var mı? Gangster. Gangster diyor buna. Ee, slum falan filan. Goon diyor. O ne ya? Buradan girelim. Tamam, buradan da girebiliyormuşuz. İyi. Kapıyı açtık. Sen necisin lan? Kız mısın erkek misin? O nasıl bir saç stili? O nasıl bir saç stili? Oho. Oho. Para, parasını aldım. Süper. Bunu kurtar diyor. Ee, detonator. Kaç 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 kaç. Nasıl cancel it ya? Tamam. Güzel. dokuz, sekiz, yedi. Abi bombayı bile düşürmüş, süper ya. beş, dört, üç, iki, bir. Boom. Adam öldü. Görev başarısız oldu dedi ya. Adamı öldürdüm ya. Noob Sinan. Evet, böyle tuzaklar falan var. Burada değerli bir şey var. Jeneratör var. Jeneratörü durdurursam... Ha. Şimdi ne yapabilirim biliyor musunuz? Silahla sanki. Aynen Johnny Wayne. Tamam, burası güzel. Jeneratörü patlattım. Burası böyle açıldı. Ee, alev, alev, alev dur. Heh, tamam. Buradan böyle gelebiliyoruz. İçeriden kapıyı açabiliyorum. Dışarıdan açamıyordum. Şuraya girip Oo, sen kimsin lan? Abi kılıç süpermiş ya. Çok pis vuruyor. Hemen düşüyor şeye ama çok iyi kılıç. Bu ne? Read email. E-mail'leri daha okuyamıyoruz arkadaşlar. Şöyle kameradan kaçalım. Bu ne ya? Taret diyor. Kamera beni görürse taret ateş ediyor. Hop, gördünüz mü? Taret görünce ateş ediyor. Göstermek için yaptım. Şimdi neutralize. Bunu... Aa, hırsız diyor arkadaşlar. Hırsızlık mı yapıyorsun lan sen? Hırsızlık mı yapıyorsun? Hırsızlık mı yapıyorsun sen? Ohoho, görevi kazandım. Bakın bazı görevleri yapabiliyoruz. Süper. Abi paranı alalım. Burada bir şey var mı? I am kinda busy for that. Ha, yatağa tıklayınca E'ye bastım. E, şu an meşgulüm diyor. Uyuyamam diyor. <laughs> Süper ya. Burada bir şey var mı? Yemek var. Yemeği yiyelim. Canımız doluyor çünkü. Bulduğumuz yemekleri yiyelim arkadaşlar. Oyun çok güzel değil mi ya? Böyle geliştirmeye devam etsin adamlar, ben oynayacağım biliyor musunuz? Çok güzel bu. Oyun oynayabilir misin? Yok. Masaya sağ tıkladım. Yemedi. Yukarı çıkalım. Şuralara çıkmadık. Biraz yukarı çıkalım. Haritada bakalım nerede. Sen necisin? İşçiymiş bu. Sıradan kapıyı açtım. What you want? Ee, annoyed. Canı sıkıldı. Annoyed diyor. Aha. Karakterlerin böyle duyguları falan da var. Bu neci? Dweller. Bir şeylerci. Hmm. Neyse onu da boş ver. Bu ne? Barman var. Burada bir bardağı var. İçeri girip bir şey alabiliyoruz. Jeneratör var. Oyun kolu var. Tamam. Bu da oy. Burada kavga var. Oraya gidelim. Kavga var. Kavga var. Kavga var. Hemen kavgaya gidelim arkadaşlar. Psikopatlar, bensiz kavga yok lan burada. Gangstermiş. Sen kimsin lan? Sen kimsin oğlum? Oğlum sen kimsin? Ohohoho. Oho, çok pis vurdum ha. Güzel. O balta iyi denk geldi ha. Balta süper arkadaşlar. Tamam, para topladım. yüz on dokuz param var. Gidip istersen bir şey satın alabilirim. Bu ne? Selfomatik. Ha, içinden bir şey alabiliyor muyum? Ne? Neye yarıyor? Ee, bunları verip satabiliyor muyum? Satmayacağım. Hayır, bir şey satmak istemiyorum. Sen nesin? Sen de gangstersin. Sen de bir şeyler yapıyorsun. Bilemedim. Bura ne? Ee, burada bazen şey oluyor. Kasalar oluyor arkadaşlar, tamam mı? Şuraya çıkalım ya. Şuradan şöyle dönüyormuşuz. Tamam. Abi bayağı zor inşa etmişler ha. Sıkıntılı yani. Güzel. Şuradan böyle gelip aynen üst tarafa çıkalım. Çünkü buradan başlayıp burada bitiriyoruz. Exit diyor burası, tamam mı? Entrance diyor. İşte görevleri yapıp yapıp ondan sonra istediğiniz zaman da bitirebiliyorsunuz gibi görünüyor. Bu ne? Goon. Goon ne demek ya? Former slave. Ha, bunu serbest bırakmıştım. Bunu da geç. Ee, silah mı var senin elinde? Aa, uyuşturucu satıyormuş. Oha, elinde silah.
Elinde silah var. Bu ne kasa? Aa, kasa var vallahi. Arkadaşlar kasa var. Bunda silah yok. Bunda silah var. Buna iki vuruşta indiririm. Oo, oh, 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 oh. Allah. Of of. Abi süper. Anahtarı aldım. Kasanın anahtarını aldım. Üçü birden. Güzel. Düşündüğümden kolay oldu. <laughs> Bu kadar kolay olacağını zannetmiyordum. Silah iyi oldu ya. Sanki şarjör düştü ondan. Use key. Tamam, anahtarı açtık. Cam combination. <laughs> Hamburger çıktı. Gerizekalılar kasaya hamburger koymuşlar ya. Ah, bunun için bir çatıştım ben. Oyun komik ya. <laughs> Harbiden komik. Elevator, tamam gir. Heh, E'ye basıyoruz. Tamam, bu leveli bitirdik mi şimdi? Bu, bu mu oluyor? Ne diyor? Yeah boy falan, level atladın diyor. Ee, bir şeyler seç diyor. Seçerek ilerliyoruz. Ee, backstabber, melee attack. Melee, e, melee, melee attack yapabiliyormuşum. Yetenek veriyor aynen. Abi ben e, bullet seçeceğim. Yani kurşun seçeceğim. Tamam, daha büyük. Bulutlar daha çok damage yapacak silahım. Daha mantıklı. Ya ölene kadar bu şekilde devam ediyoruz, edebiliyoruz sanırsam. Ee, evet, rastgele bir yer daha oluşturdu bize. Girebiliyor muyuz buraya? Girebiliyor gibiyiz. Gangster var burada. Aa, burada da kasa var. Ama zor görünüyor oraya girmesi. Nasıl girebilirim ki? Burada taret var. Çok uzun bir hallway. Şöyle bakayım. Kamera buraya kadar geliyor. Şuradan buraya geçip burayı patlatabilirim. Şu bana çok damage yapar mı acaba? Acaba, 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 acaba. Sen ne yapıyorsun? Köle. Köleleri bir kere bir e, özgürleştirelim köleleri. Baltamı alayım. Oh! Wow. Bu nasıl bir yetenek lan? Neye bastım ben? Yeteneğe bastım. Büyüdü. Giant. Oha. Oha. Wow. Psikopat bir yetenekmiş. İçeri sığmıyorum ama. <laughs> Buradan basamadım, vuramadım orada. Gördünüz mü? Sen bana mı geliyorsun? Ha, bana gelmiyormuş, tamam. Farkında olmadan psikopat bir yetenek keşfettim lan. Şunları toplayalım. Siz ne yapıyorsunuz? Gangster, hırsız. Birbirinizi bulmuşsunuz zaten. Aa, burada da sandık varmış. Tamam, buraya girebiliriz. Şu paraları toplayayım arkadaşlar. Aa, bir tane de kılıç geldi. Kılıcı alalım. Kılıcı kullanalım. Kılıç iyi ya. Kılıç iyi vuruyor.
Sonra polisten düşen şey mi var? Aynen. Bu da dursun dörtte. Hemen hızlıca ulaşabileyim. Seni... Aa, girer girmez niye saldırıyorsun bana? Tamam, onu da alalım. Bakalım senin sandıkta ne var? Ne bu? Bir... Oha, ayı... <laughs> Ayı tuzağı. <laughs> Bildiğin ayı tuzağı var ya. Dur belki kullanırım bunu. Dur yemek yiyeyim. Fullleyelim. Canımız fullledik. Süper. Abi süper ya. Burada ne var? Kütüphane mi? Kütüphane gibi duruyor. Aynen kütüphane gibi. Burada bir tane... Hmm, burada bir tane kasa var. Elinde silah var. İki vuruşta indiririm seni ya. Of of. Vallahi çok pis ölüyordum ha. Bir vuruşta da giderdim ya da iki vuruşta. Tamam, yemek var mı? Abi yemek lazım. Yemek lazım. Ee, param var. Gidip yemek bulayım. Fakat öncelikle şuradaki kasayı bir açayım bakalım ne olacak. Bir yürü git ya, bir sus. Ee, şuradan da girebiliyormuşum bak. Tamamdır. O susturucu. Kaç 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 kaç. Susturucu buldum arkadaşlar. Bu susturucuya tıklayıp mesela Uzi'nin önüne atıp he, combine ya da normal silah vereyim. Tamam. Burada bende fazladan silah var. Elemandan düşen. Silahlar iyidir, candır. Şimdi gidip bu parayla bir yemek bulmam lazım. Yemek satın alacak yer bulmalıyım. Burada da bir kasa varmış. Gangsterler silahlarla tutuyor. Trash can. Aa, çöpte para buldum. Süper. Ee, yemek verebilir misin? Mesela şurada yemek... Oh mis. Sen adam mısın? Bir tane yemek istedik lan. Bir ekmek istedik. Bir tane ekmek için yaptığı şeye bak. Duvarı kırdım senin yüzünden. Tamam, şunu yiyelim. Güzel, canımız doldu. Yetmedi. Senden de yemek almam gerekiyor. Adam mısınız lan? Bir tane yemek için, bir tane yemek için bana artistik yapmayın lan. Bir tane muz aldım alt üstü. Tamam. Şuraya şu muzu da yiyelim. Güzel. Ne bu? Ya burada satmak için bu ihtiyacım yok buna. Bu da uyuşturucu satıcısıymış. Psikopat ya, köle misin sen? Nesin? Yok. Bunlar da drak mırak. Neutralize. Bunu indir diyor. Bunu neutralize et diyor. Bak görev diyor. Bak bu görev diyor. Ama canımdan emin değilim. Ee, burada yemek var mı? Burada yemek olma ihtimali var mı? Şura, buradaki görevi yapacağım. Aha buldum valla. Şurada şey var. Ee, buraya gireyim. Bu görevi yapayım en azından. Bu ne? Ee, Air Filtration System. Burada ne var? Burada da bir şey yok. Burada görev yok. Normal gibi görünüyor. Güzel. Buraya gelelim. Şimdi bende bir silah var. Tamam mı? Şöyle tutayım. üçte tutalım.
Place detonator. Ee, hadi bakalım. Patla. üç, iki, bir. Hadi. Hadi. Boom. Şöyle duralım. Aa, ölecek bu. <laughs> Bana mı geliyor? Bana mı geliyorsun sen? Adam mısın? Adam mısın lan? <laughs> Görevi yaptım. Güzel. Hiç daha dokunamadan görevi yaptım. Ee, bir de yemek buldum. Hamburger yiyelim. Bir daha yiyelim. Mis. Canımızı da fullledik. Oyun zor normalde. Ben ilk oynadığımda zorlanmıştım ama alışınca hani e, can, çünkü canı dikkat etmeniz gerekiyor bayağı bir. Bayağı bir rahatlıyorsunuz. Bir tane kaya buldum. Ka- kasa da var burada. Ben de diyorum kasa şeyi verdi bana. Kasa anahtarı verdi. Şifresi verdi. Adamdan düştü ölünce. Ne diyorum, o nerede? Polis var. Burası, bu ne lan, bir sürü polis var. Güzel. Şurası exit da. Exit'a gitmeyeceğim. Bir görev daha olması. Şurada bir görev daha var gibi görünüyor. Oraya bir gidelim. O görevi de yapalım. Bakalım buradaki görev neymiş? Sen nesin? Sen ne yapmamız gerekiyor? Mesela heh, buradan item almamız gerekiyor. Burada bir kasa var. İki tane silahlı psikopat var. Onları halletmemiz gerekiyor. Girince saldıracak mısınız? Uf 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 uf. Of. Canımın bir kısmı gitti de çok gitmedi. Güzel. Kasanın ana şifresini de öğrendik. You are so dead. And you want your money to go kids college falan. Değişik bir <laughs> mektup bulduk arkadaşlar. Çok da önemli bir şey değilmiş. Belki ilerleyen zamanlarda böyle bir görev başka bir görevi açar. Diğer levelde o görevi görürüz falan gibi. Burada ıı, bu arkadaşlar var. Onları kurtarabilirim ama hiçbir şeye yaramaz. Köle değiller. Bunlar mahkum arkadaşlar. Mahkum oldukları için hiç değmez. Burada bir hırsız var. Ne yapıyorsun? Adam mısın? Adam mısın lan? Adam mısın? Adam mısın? Yine hırsızlık yapıyorum. Pislik. Güzel, parasını biz aldık. Hırsızdan hırsızlık <laughs> yaptık. Hırsızın parasını aldık. Şimdi Exit'e gidebiliriz arkadaşlar. Görev. Drug dealer. Burada bir görev daha mı var? Yanlış mı görüyorum? Burada bir, sanırsam orada bir görev daha var bak şurada. M diyor ya kocaman. Gördünüz mü? Aynen aynen, bu da bir görev bence. Ee, yok. Burası şeymiş, pencere orası. Kapıyı aç. Hacı ne yapıyorsun? Mission. Aha, görev verdi bana. Buraya git diyor. Tamam. Accept. Zaten onu yaptım ki ben. Az önce gittiğim yere tekrar git diyor. Acaba onun yanındaki bir binayı mı kastediyor mesela? Neyi kast? He, bu arkadaşımı kurtar dedi. Arkadaşımı kurtar dedi abi.
Ohohoho. Abi silahlar süper ya. Tamam. yüz K. Tamam. Mutlu musun? Güzel. Şimdi görevi yaptım. Gidelim. Sen nereye gidiyorsun? Arkadaşına mı gideceksin hemen? Tamamdır. Şuradan geliyoruz abi. Süper ya. Harita çok güzel. Biraz daha büyük dungeonlar yapsam acaba? Hani çok o kadar eğlenceli ki. Nak nak nak. Tamam. Aç lan. Mission. Bitti. Tamam. Güzel. Tamam. Not complete. E, yaptım işte. Ee, yaptım işte. Too close. Aman çok da dertti. Yeter lan. Yaptım bu görevi de. Güzel, tıklayalım. Aa, still have missions diyor ya. Hop, pardon, yanlışlıkla bastım buna. Korktun mu lan? Sen bana mı vuracaksın? Ha, korktu. Ateş edince böyle rastgele arkadaşlar korkuyorlar böyle çocuk gibi. <laughs> Şimdi onu kurtardık. Tamam. Başka ne istiyorsun ki yani, hani derdin ne kardeş? Yani ne, ne istiyorsun? Tamam, görevin yarısını yaptık. Acaba devamı mı var? Mission diyor. Tamam diyor. Tamam, onu yaptık. Not complete. Turns almost any item into food. Ee, break out prison. Ha, şeyden dolayı mı acaba? Dur. Ee, T P veriyordu galiba. Şuraya T P yapar mısın? Yapmadı. Sanırsam arkadaşlar diğer elemanı kaçırmadım ya. Bir tanesini break out yaptım. Yani bir tanesinin kaçmasına yardım ettim. Hatırlarsanız burada şey polisten düşmüş. Hatırlarsanız iki tane vardı burada manyak. <clears throat> Çok mu geldim ben? Ee, çok geldim. <laughs> Ay, şurasıydı çünkü. Bak burada bir tane daha eleman var. Onu kaçırmadım ki abi. Hiç demiyorsunuz. Ama bir, te-, bir tanesini de gösteriyordu arkadaşlar. Diğerini de göstermiyordu. Siz de gördünüz yani. sekiz, yedi, altı, beş, dört, üç, iki ve bomba patlasın abi. Adam öldü. Püf. Adam öldü bildiğin. Read email. Yok, burada bir şey yok. E tamam, her neyse onu da kurtardım işte yani. Hani sonuçta hapishaneden kaçtı. Başka bir dünyaya kaçtı ama kaçtı sonunda. Ama yeşil oldu bak görev. <laughs> Görev yeşil oldu bak. Hacı bitirdim. Bana ödülümü ver. Complete. Yes. Thank you. Thank you very much. Her şeyi neye dönüştürür? Bir şeylere dönüştürür falan diyor. Neyse, yemeğe falan dönüştürür diyor. Neyse yeter ya, gidelim artık. Exit şurada. Burada değil, diğer ara. Bunlar nece lan? Gangstermiş. Siz niye ne duruyorsunuz? Çıkmaz sokakta mal mal. Çıkmaz sokakta gangstercilik oynuyorlar. Kurtlar Vadisi mi lan bu? Evet arkadaşlar, still have missions to do. Hayır, sen görevin falan yok. Görevin bitti abi. Ya adamı hasta etme. Burada bir tane daha mı kasa var? Bak şurada bir tane kasa varmış.
Bak işte haritayı okumayı öğrenmeniz lazım. Benimle birlikte öğreniyorsunuz arkadaşlar. Değerimi bilin. Benimle birlikte öğreniyorsunuz. <laughs> Şurada bir kasa daha varmış. Hatta ilk geldiğim zaman görmüştüm ya, hatırlıyor musunuz? Ee, oraya gir. Saldıracak. Adam mısın lan? Ha, anahtar bundaymış zaten. Bunda para yok. Tamam. Nice. Yes. Yes, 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 yes. Görev mörev kalmadı. Tertemiz harita. Adam hasta etme. Haritada renkli bir şey kalmayacak demek arkadaşlar. Aklınızda olsun. Yoksa leveli bitiremiyorsunuz. Bence çok ama çok ama çok güzel bir oyun. Ben çok sevdim. Ee, ve daha bu hiçbir şey yani. Hani çok daha işin başlarında, seneye Ağustos ayında çıkacak bu oyun arkadaşlar. Yani çıkmasına daha çok var. Bayağı var. O yüzden e, zaman içinde daha da gelişeceğini düşünüyorum. Çok daha eğlenceli bir hal alacaktır. Keşke Türkçesi olsa. Gerçi ben Türkçeleştiriyorum oynarken ama Türkçesi olsa çok güzel olur ya. Adama yazayım bakalım. Amerikalı bir geliştirici yapıyor. <laughs> Şuradan bir çıkalım. Piu. Tamam. Evet, continue. Bir şeyler seçelim. Flies like e, butterfly friend of the common folk. Generic dance of star loyalty. Bana bana saygısı olacakmış şehirlerin artık. İyi, tamam olsun. Evet arkadaşlar, bir bölümün daha sonuna geldik. Bir oyunun daha sonuna geldik. Ee, çok beğendiyseniz videoyu beğenmeyi unutmayın. Ee, yorum yazmayı da unutmayın. Belki e, bir bölüm daha çekerim, ne bileyim devam edebilirim. Çünkü oyunu ben çok sevdim. Zaten sizinle hani video kaydı yapmadan önce oturup saatlerce oynadım yani birkaç saat kendi halimde oynadım. Oradan biliyorum az çok. Bir tek haritayı okumayı işte az çok bilmiyormuşum. Onu da öğrenmiş olduk. Çok eğlenceli bir oyun arkadaşlar. Bir sonraki incelemede görüşmek üzere. Hoşça kalın arkadaşlar. Kendinize iyi bakın.